Abi ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Arkadaşlar hepinize merhaba. Burası No Fax Machine kanalı. Göztepe kariyerimizde çok ilginç bir bölüm bizi bekliyor. O düşüncedeyim. Sivasspor maçı sonrası transfer dönemine, ara transfer dönemine gireceğiz. Zaten hali hazırda beş tane oyuncuyla anlaşmıştık. Ben gaza geldim. Hepinizin transfer istekleri doğrultusunda. Bir de yaklaşık yirmi tane oyuncuya, hepsi genç, kiralık teklif yaptım. E onlardan da en az dört beşinin kabul edeceğini düşünürsek, umarım yirmisi de kabul etmez. Ya da etsin, ne olacak ya. Düşünürsek çok ilginç bir, yani kadronun tamamının çehresi değişecek, onu düşünebiliriz. Ama öncelikle bakın üçüncülükte ve beşincilikte gol krallığı isimlerimiz var. Bu hızla, bu ivmeyle Sivas'ı da bir yenelim deplasmanda. Sonra puan durumunda kendimizi en azından ilk beşe atabilirsek süper olur. İkinci yarıda her şey değişebilir. Tripic son anda Göztepe takımına galibiyet getirdi. Muhteşem bir gol attı Galatasaray'a. üç iki kazandık. Sivasspor bizden korkuyor olmalı. Hadi bakalım, sonra transfer dönemine beraber giriş yapalım.
The delivery. There it is!
Ya şu ortaya nasıl müdahale edemezsin?
A delightful start to this match.
Yine top değmedi ayağıma iki buçuk dakikada.
Just what they were hoping for.
Değmiyor, olmuyor yani. İzin verilmiyor.
Trying to catch them out.
E güzel top Allah için. Ama Mossoro'nun ona gücü hayatta yetmez. Hayatta yetmez.
Possession changes hands.
Ver Mossoro.
Well, that... It's got to be!
Oo! Andre Castro. Mükemmel vurdu, hiç beklemiyordum. Of, çok sinirliydim. Çabuk gelmesi golün benim sağlığım açısından da iyi. Bravo Mossoro, çok güzel kurdun, bekledin oyunu.
Well, let's see that strike again.
İyi sakladın topu.
First time is always very, very difficult to strike the ball.
Çok iyi bıraktın Castro'ya. Castro'dan net bir gol.
The timing has to be right, the technique has to be right.
Net bir vuruş yanağlara.
But above all, you have to concentrate on the ball coming to you.
Üçüncü golü ligde biliyorum. Takımı nasıl tanıyor ya?
You know you're not...
It's there for him.
Halil vur, vur.
And putting his body on the line. Read it superbly to take back possession.
Yürü lan. Çok iyi çıktık, çok.
Andre Biyogo Poko with it.
Poco kaç. Poco. Poco. Bok gibi.
Well, the shot from that position left a bit to be desired.
Güzel hazırlanmış bir hücum yalnız.
Got to hit the target. Let the power down a little bit and go for accuracy.
Ona lafım yok. İstediğim transferler olursa çift forvete deneyeceğim. Mossoro on numaralı düzeni ben sevmedim.
Here's Mossoro. Andre Biyogo Poko.
Ay!
And very deft.
İkinci yarıya başlarken kesinlikle galibiyet parolasıyla çıktık sahaya.
The team just switched around and they're ready now for the second half.
Şu transfer dönemi öncesi hadi. Elinizden geleni yapın, sonra hemen hemen hepiniz başka takımlara gönderileceksiniz zaten.
Fans would be pretty happy With this man's display so far.
Kamil.
He's been involved in most of the positives in that first half and obviously getting that goal.
Kamil her şeyi yapabilir. Ben güveniyorum. Çok güzel. Castro ikinci gol geldi mi?
Can they take the lead here? It's come off the keeper.
Gelmedi. Üstüne vurdun adamın ya.
And putting his body on the line.
Çok tehlikeli.
Now, counter-attacking possibilities here.
Ah Kam.
Nothing really to split the two teams up. You have to say it's been an enthralling encounter up to now. Both teams playing some really expansive football.
It's there for him. And a goal! At this stage of the game. And that's an important intervention.
Tripicino efsane koşularından birini yapabilecek mi? Gücü yetecek mi bakalım?
Into the advanced position. A real opening now. Well, they can say a big thank you to the goalkeeper. That was inspirational.
Well, that's as good as a goal for the other way.
Adamın sağ ayağıyla vurası geldi.
Brilliant save from the keeper.
Solaksın lan sen.
He's going forward well here. And it's a quality pass.
Yazıklar olsun.
And there it is, the goal they wanted for security.
Geç transfer dönemine geç. Geç. Evet arkadaşlar, kötü bir son maçtı devre arası öncesi. Yalnız takıma katılan yeni altı arkadaşımız var. Şimdi onları yerine koyacağız. Kalecimiz Svilar olacak bundan sonra. Bir yıllık kiralık geldi. Beto'nun yerine kaleye koyuyoruz. Evet, Beto ondan daha iyi bir kaleci olabilir. Ama ben Svilar'ı koymak istiyorum. Beto otuz yedi yaşında anasını satayım. Kivomya ortalaması altmış iki, hızı doksan beş bir arkadaşımız. Halil'in yerine o oynayacak. Yeni santraforumuz geldi. Solda da oynayabiliyor. Onu düşüneceğiz şimdi. Solda mı oynatalım, forvette mi? Kamil çok mu kötü? Değil. Şimdilik solda Serdar Güren'in yerine Christian Conte oynayacak. Sonra beklerimiz değişecek. Busquets artık bizim oyuncumuz, bonservisli. Gassama'nın yerine oynayacak. Berkan Emir'in yerine ise Bernabei. Bernabei'nin hızlanması doksan. Busquets'in seksen iki. Kivomya'nın doksan beş. Conte'nin doksan dört. Ne yapmak istediğimizi anlıyor musunuz az çok? Bunun dışında Christian Caceres Junior kesinlikle orta sahada Poco'nun yerine oynayacak. Caceres'le Castro arkadaşlar. Nasıl? Bakın Caceres'in orta saha olmasına rağmen hızlanması yetmiş sekiz. Bunun dışında transfer görüşmeleri devam ediyor. Bizim Wallace Reis'e Beşiktaş'tan teklif geldi. Onu teklifi kabul ettik. Muhtemelen gidecek. Ee, kiralık tekliflerimizden altı yedi tanesi reddedildi. Diğerlerinden hala cevap bekliyoruz. Görüşeceğiz. Buenos Aires'ten sanırım River Plate oluyor. dört sekiz yüzlük teklif gelmiş Poco'ya. Ben satma taraftarıyım arkadaşlar. Poco'yla bu iş olmaz yani. Gitsin. Vallahi gitsin. Wallace Beşiktaş'a gitmemiş, anlaşamamış zaten. Devam ediyoruz. on beş Ocak'ta Trabzonspor'la, kupada Trabzonspor'la eşleşmişiz. Bizi üç sıfır yenen takımla. Onlarla maçımızı kaç kaç gün var? on gün var. En azından bir iki kişi daha gelsin o maça kadar.
Arkadaşlar iki tane yeni transfer var. Hazır mısınız? Denizlispor kariyerimde de Ethan Ampadu ismini stopere almamı istemiştiniz. Aldım. Hem de para vermeden. Çiçi ile Ampadu'yu takas ettim. on dokuz yaşında kapı gibi bir stoperimiz var artık Ampadu. Ayrıca bir isim daha fark etmişsinizdir. Vagnoman. Sağ bek. Nasıl? İki tane sağ bek. Gassama'yı verdim onun yerine de. Oğlum iki tane müthiş transfer yaptım. Çok gaza geldim. Devam edeceğim. Openda ismi Santrafor'a kiralık olarak teklif yaptım. Bir iki gün geçti. Cevap gelmedi. Geleceğini düşünüyorum. Diğer kiralıklar zaten kabul etmedi. Bakalım. Döneceğim yine. Openda geldi. Arkadaşlar Openda'nın gelmesi ne demek biliyor musunuz? Adamın hızlanmasından haberiniz var mı? Göstereyim. Mossoro ile o değişecek. Neredesin kardeşim? Openda. doksan dört hızlanma. Ben, al biraz ileri. Al biraz ileri kardeşimi. Al biraz ileri. Sol forvet. Openda, Kamil. Solda Conte, sağda Kiwomya. Ortada Castro, Caceres Junior. Castro'nun yerine de birini almaya çalışıyorum. Göstereceğim. Bernabe'yi Ampa... Bernabe'nin özelliklerine bak. Bernabe'yi Ampadu, Alpaslan, Vagnoman, Svilar. Beğenmeye başladım kadroyu. Yorumları bekliyorum. Devam edeceğim ben. Orta saha. Arkadaşlar şimdilik orta sahayı birini bulamadık. Trabzon maçına bildiğiniz bu gördüğünüz kadroyla çıkacağız. Evimizde gol yemezsek daha ne isterim. üç stoperimiz var şu anda kadroda yalnız. Yani Wallace gidecek gibi duruyor, o yüzden söylüyorum. Çiçi ile Ampadu takası yapmıştık. Şöyle bir daha bir göstereyim size, bakın. Elimizdeki kadro şu. Openda, Conte ve Kiwomya ile çok hızlı bir hücum hattı oluşturduğumuzu düşünüyorum. Kamil'den de son vuruş yapmasını bekliyoruz. Orta sahada Caceres ve Castro nispeten teknik bir orta saha. Ampadu, Alparslan beklerimizden çok memnunum. Vagnoman ve Bernabe'yi. Svilar'ı bilmiyorum. Ondan da çok şey bekliyoruz. Yedeklerde Busquets güzel bir bek. Şunları bir ayarlarım zaten. Mossoro yedekte olsun mesela. Halil de olsun. Bakalım. İyi şeyler bekliyorum. Trabzonspor maçına hazırız arkadaşlar. Tam kadroyla çıkacağız. İki gün sonra da Antalya maçı var. Bakalım. Yani kupada en azından bir tur geçebilmek çok önemli bizim için ama ne yazık ki talihsiz bir rakip. Hadi bakalım. Yeni takımla ilk maçımız Trabzonspor karşısında, öyle mi?
Just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
Yepyeni bir Göztepe. Adeta bir rebuild yaptık.
It's absolutely ideal.
<coughs> <coughs> Demek istiyorum.
My name is Derek With me in the commentary position is the Arsenal legend Lee Dixon.
Su içerken ağzınızla için.
And coming up is action from the first leg in the round of sixteen.
<coughs>
Every reason to believe this will be exciting, Lee.
Well, hopefully we get a good game today, Derek.
Openda'ya bak. Yakışmamış mı? Yakışmamış mı Göztepe forması?
The concern for both teams will be feeling each other out, almost too afraid to lose and put themselves in a tough place going into the second leg.
dokuz numara. Bir Castro kaldı önceki takımdan. Sonumuz hayır olsun.
Hopefully, I'm wrong.
Mesela Kiwomya'yı güvenerek sağ tarafa koyduk ama adamın sadece hızı var. Yani ortalaması altmış iki. Büyük bir hüsran olabilir. Bakalım.
And a chance for him on the flank.
Openda'dan Conte. Conte hızını görelim kardeşim. Çok iyi.
Well, Derek, he's got this canny knack of knowing what the winger's going to do before the winger knows himself.
Can they take the lead? In it goes! An early goal. No wonder they're celebrating.
Well, Derek, take another look at this now.
Adama kimse sen ne yapıyorsun hemşerim demedi.
There's nothing much, really, the keeper can do.
Göztepe umut vermiyor şu ana kadar.
It's good play to...
It's a weighted pass. Castro. Fluency of movement. He's got to score! They just couldn't stay in front.
Openda.
And now this match is all square.
Woo! Sarı saçlarına kurban be.
Well, it seemed like just a matter of time before they scored.
Castro.
Delicate, incisive play has done the damage.
Kim o? Kiwomya'nın asisti. Openda'nın golü. Ikomalogi Openda. Olay bu.
So a level contest.
Devam.
one one for the cross. Guilherme. Guilherme. Joao Pereira.
Ya bu nasıl?
Looking for that final pass. Looking for the goal that would put them ahead. It had Guilherme.
Trabzonspor'un tek top oyununa çare bulamadık. Harika geliyorlar.
Passing it with a bit of panache.
Sörloth'a gelmesine uğraşıyorum ama ona gelene kadar da başka bir sürü oyuncu var. Ne yapacağımı bilmiyorum şu anda.
And can he deliver accurately?
Nwakaeme çok tehlikeli işte.
Not fantastic defending. Let's see if it helps the opposition. It did take a touch on the way through, hence a corner.
Biz Trabzonspor'u edersek kupayı alırız zaten. O kadarını söyleyeyim size.
Playing it short.
Kiwomya göster kendini bakayım ne kadar hızlısın.
Goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team. This might be ideal for the counter.
Bayağı hızlı.
Defenders need to cover. Intelligent threaded pass here.
Kamil! Son vuruşlarda usta bir santrafor.
Fruitful looking attack.
Kamil Wilczek.
And in it goes!
Aferin lan Kiwomya. Aferin lan Kamil. Ulan ne güzel vurdu be. Podolski misin sen? Ne haltsın. Mükemmel bir kontra atak Göztepe'den.
Well, as we can see from the replay, they've got so much pace in their side, haven't they?
Alex Kiwomya. Openda'nın orada bir sahte koşusu.
Always look dangerous on the counter, and it was a wonderful example of that.
Kamil Wilczek. Affetmiyor. Kaleci ne yapsın? Kupada da gol kralı olacak kardeşim benim.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Gol yedik. Bir gol daha atmamız lazım. Evimizde gol yedik çünkü. Hemen gaza geldim yine.
Bırak böyle bitsin Umut ya.
Anthony Nwakaeme.
Daha ne olacak anasını satayım. Adamlar yürüyerek gol atıyor sana.
Making progress.
Sakin ol.
And there's the feed into the box.
Kiwomya yine gidecek gibi. Alex Kiwomya. Kiwomya biraz yoruldu.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Atabilir mi arka direğe? Olmadı. Openda girdi.
An opportunity with the header, but not troubling the goalkeeper at all, Lee.
Gayet iyi.
Well, I say one thing, technique, and he did.
Gayet iyi.
Castro.
Bu kez Conte için kendini gösterme şansı.
That's how to flummox the opposing defender.
Christian Conte. Christian Conte Openda'ya gelmedi.
Thou shalt not pass was the message.
Aa.
On and on he goes.
Müthiş bir pas Sörloth'a.
It's got to be! And he's done it! Well, not quite. And with that, the first half draw.
İlk yarı iki iki bitti. Trabzonspor için harika bir sonuç şu ana kadar. Ya evinde iki tane gol diyorsun ya. Gerçi Trabzon'la oynuyoruz ama. Normal. Openda gol attın ama biraz daha etkili bir koşu yap ya hadi.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
O kadar hız bende olacak. Ah ah demek istiyorum. Ben top oynarken en büyük problemim hep hızdı. Teknikte bir sıkıntım yoktu ama.
Abdul Kadir Parmak.
Neyse. Başka bir videoda konuşuruz bunları.
Well, he's given it. It's there for it!
Aman Allah'ım!
And it's a double for him in this game. No way for the opposition to contain him. And no wonder he's off celebrating.
Bu nasıl bir hücum? Bu nasıl bir son vuruş? Bu nasıl bir bayrağın üstünden atlayış?
Well, it's brilliant, positive football. That's what the fans pay their money to come and see.
Değişiklik önerisi Kiwomya Halil. Henüz değil.
What a goal.
Openda muhteşem bir gol attı. Senden bunu istiyordum işte. Ikoma. üç iki.
three two it is. Who would have predicted that the ball was kicked?
Göztepe transferiyle, transferleriyle bağıra bağıra geliyor ikinci yarıda. Haydi bakalım.
Most accurately towards the far post.
Svilar ne aldı lan?
Safe pair of hands did his job.
FIFA yirmide bir kalecinin bu kadar net çıkıp top aldığını ben görmemiştim. Vay arkadaş. Castro'dan Kiwomya'ya harika bir top.
And the counter-attack is on.
Kiwomya geliyor yorulmasına rağmen.
Options available.
Kiwomya rakip tanımıyor. Kiwomya ne yapacak?
And he's broken free.
Ne yapacak? Dışarı çıkardı. Christian Caceres Junior.
And he takes it on. Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
Christian bugün pek gözükmemişti. Şutu fena değil. Defansa çarpmasa belki de şu anda dört iki idi skorunuzun.
Have the ball again.
Yeni kanat transferlerimizin yerine Tripic ve Halil girdi oyuna. Hadi bakalım. Yorulmuşlar çünkü. Ortalamaları düşük. Hızları yüksek olmasına rağmen çabuk yoruluyorlar.
Abdul Kadir Parmak.
Problemleri o. Yoksa bize niye gelsinler zaten.
Now what can they do from here? Has a go. Well, really, that would be meat and drink to most goalkeepers.
Svilar'dan memnunum. Şu ana kadar onu da belirtelim.
Yeah, goalkeeper fully in control there.
Openda kaçarsan harika olur.
Kamil Wilczek.
Kaçmadı. Openda. Openda Tripic'e.
I must say, no shortage of space.
Tripic. Tripic girdi. Tripic kendi vuracak gibi.
Well, the attack promising as it was, scuppered there.
And in possession, N G I. Not a good pass. Is it going to be? It's got to be! Off the post and back in play.
Aa! <laughs> Caceres'iyle katıldı hücuma ama. Yine olmadı.
Oh, goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team.
Bayağı iyi oğlum transferler. Ne diyorsunuz? Kontra atak şansı. Kamil kaçtı. Kamil. Kamil götürebilecek mi?
Well, if they carry on doing their jobs, they should be fine in this game. The fans...
A really sumptuous ball. Can they slot it home? And putting his body on the line.
<laughs> Neler oldu öyle?
Thunders clear. The referee has decided that two additional minutes are in order.
Karşılaşmada son anlar artık. Halil'e. Halil. Halil girdi içeri. Halil vur.
Might really be able to trouble them here. Can't miss, surely.
Oradan olması zordu zaten ama yapacak da bir şey bulamadım.
Well, from a seemingly impossible angle, not far away at all.
Trabzonspor'u kupanın ilk ayağında üç iki yeniyoruz.
Well, he thought he had a decent chance to score. I'm not sure his teammates did, though, but a little bit unlucky.
İki gol yemeseydik keşke ama üç sıfır yenildiğimiz Trabzon bu.
And that is that, and the hosts will take with them a lead going into the return game.
Bir maç daha yapacağım, bitireceğim. Sanırım Antalyaspor'la maçımız var hemen iki gün sonra. Oraya nasıl bir kadro çıkaracağız onu hiç bilmiyorum ha. O da ayrı bir şey. Yedeklerimiz yok çünkü. Arkadaşlar rakip Antalyaspor deplasmanda. Ligde son maçımızda Sivas'a yenildiğimiz için bir çıkış arıyoruz. Galatasaray'ı yenerek onlarla aramızdaki puan farkını yediye indirmiştik. Şimdi tekrar ona çıktı Sivas mağlubiyeti sonrası. Ama Antalyaspor sonuncu. Bu kadar hızlı oyuncumuz, fena olmayan bir ekibimiz var. Artık böyle maçlarda takılmayalım. Lütfen. Kadromuz böyle arkadaşlar. Evet, yorgunluklar var ama çapımız bu. Rotasyonumuz şimdilik yetersiz. Oyuncuları yormadan oynamaya çalışacağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama sağ bekimizi değiştirdik ve orta sahaya Borges aldı Christian'ın yerine. Haydi bakalım gel Antalya.
For you is live action from the Turkish Superliga.
Bu arada Jerome'u ilk defa deniyoruz Kamil'in yerine.
This ought to be a fantastic watch league.
Uzaktan iyi gözüküyor reis.
Well, thank you, Derek.
Bakalım nasılmış.
Glorious atmosphere here. Really looking forward.
Abundance of space.
Oo! Fena başlamadık.
Throw in is given.
Bunları yenecek gibi duruyoruz. Haberiniz olsun. Openda. Openda her şeyi yapabilir. Yapamadı. Hiçbir şey yapamadı. Her şeyi yapabilirdi. Hiçbir şey yapamadı.
Castro. Can they get in behind them?
Şimdi yapar o zaman. Yine yapamadı.
Fail.
Over it comes. And a goal it is! The opener in this game.
Nasıl gol mü o? Ben dışarı çıktı diye baktım ya.
Well, keep it tight, that's what both managers would have been saying.
Bu nasıl gol olur abi?
But now the opening goal's gone in. Tactics have got to change.
Yemin ediyorum ben kaleci vuruşunu düşünüyorum. Böyle saçma bir şey görmedim ya.
So the match has restarted. one nil here.
Spiker gol deyince anladım.
Oh, a nice looking pass. Well, that's the end of that for now. Really good reading of the game to win possession back. Oh, it's gone in!
Abi ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Saç...
Useful looking ball. It's got to be! And it's gone in! Bodies forward and the break looks on. Opportunity it is. Well, there it is. Can you believe this? From two down, they now find themselves level. But looking for a winner near the end of this game. The electronic board has been held aloft. Two additional minutes here. And this could make certain for them. He's got to score!
Gol!
Late drama, and now they're in front.
Well, it looks like the game.
Bu kadar video.